Esselamu Aleyküm değerli izleyiciler. 10 derste Kur'an öğreniyorumun 7. dersine hoş geldiniz. Bugüne kadar bizleri takip ediyorsanız elhamdülillah Kur'an-ı Kerim'e epey yaklaştınız demektir. Ne mutlu sizlere. Bizleri de dualarınızda unutmayın inşallah. Bugünkü dersimiz Lafzatullah hakkında olacak. Lafzatullah nedir? Rabbimizin isminin, yani Allah isminin kağıt üzerine yazılışıdır tabiri caizse. Gelin detayına bakalım. Allah, yani özellikle buradaki yazılış önemli. Allah isminden önce gelen harfin harekesi üstün veya ötre ise Lafzatullah'taki lam, şu ortadaki görmüş olduğunuz lam kalın okunur. Evet, tekrar edelim. Allah isminden önce gelen harfin harekesi üstün veya ötre ise Lafzatullah'taki, yani Allah isminin yazılışında bulunan lam harfi kalın okunur. Ne demek istiyorum bununla? Önce kalın ne demekti ona bir tekrar göz atmış olalım. Çünkü birkaç ders geçti üzerinden. Bir harfi kalın okumak nasıl olurdu? Bir, üstünlü olduğunda E yerine A eklemesini koyarak. İkincisi de dil kökümüzü kaldırarak. Yani sadece L, La olmuyor. Oradaki L, La oluyor. Peki gelin bakalım ilk örneğimize. Allahu yazıyor. Duyduğunuz üzere Allahu diyoruz. Neden? Normalde lam harfi ince bir harftir. Üstün geldiği zaman L diye okunur. Neden burada Allah, La diye neden bunu kalın okudum? Çünkü A verdim. Artı dil kökümü havaya kaldırdım. Çünkü bu lafzatullah, yani Allah Azze ve Celle'nin Arapça yazılışının ilk harekesi üstündü. Neden? Üstün ve ötre geldiğinde kalın okunur dedik. O yüzden dolayısıyla baş harfi üstünlü olduğundan dolayı şeddeli lam kalın okunur. Allahu. Evet. Birkaç örneğe daha bakalım. Nesrullahi, rullahi. Normalde rullahi olması gerekir. Lam ince okunursa, ince olduğundan dolayı. Burada yine lafzatullah'tan önce Allah isminin yazılışından önceki harfin ötresi olduğundan dolayı oradaki lam kalın okunur. Nesrullahi diye okunur. Evet, bir örnek daha. Yine lafzatullah'tan önceki harfin üstünü var. Dolayısıyla oradaki lam harfini kalın okumamız gerekir. Sadakallahu.
Sadakallahu. Kelime tanıdık gelmiştir. Cümle tanıdık gelmiştir. Sadakallahul azim. İnşallah 3 ders sonra hani Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız ya. Bittiğimizde işte bu sadakallahul azim cümlesini sıkça söyleyeceğiz inşallah. Yani Rabbimiz doğru söyledi manasında olan bu cümleyi inşallah hep birlikte her Kur'an okuyuşumuzdan sonra söyleyeceğiz. Burada yapılan sıkça bir hata, o da şudur. Sadakallahul azim. Sadakallah, sada, sada. Buradaki dal harfi incedir ancak iki kalın harfin arasına gelmiştir. Dolayısıyla ister istemez sadakallahul azim diyebiliyoruz. İkinci hatada işte bu kaf harfinde kef diye okunuyor bazen. Sadakallah, sadakallahul azim diye okunması gerekiyor. Devam ediyoruz. Kul huvallahu, kul huvallahu. Yine üstünlü geldiği için lam kalın okunur. Bir noktaya daha değinelim. Vav harfi ince bir harftir. Dolayısıyla ve diye okunur. Kul huvallahu, vallahu diye okunmaz. Bu da yine sıkça yapılan hatalardan. Va değil ve. Kul huvallahu illallahu. Burada gördüğümüz üzere bu lam elif bir üstünlü gelmiş. Dolayısıyla ya lamın olur ya da elifin olur. Lam elif lam harfiyle başladığından dolayı lam elifin sadece bir harekesi olduğunda o hareke lamındır. İlla diye okunur. Lam elif, lamdan sonraki elif harfinin hiçbir harekesi yok. Çünkü buradaki tek hareke lamındır dedik. Elif harekesiz geldiğinde ne işe yarıyordu? Met harfi işlevini görüyordu. Dolayısıyla bu lamı uzatıyor. İlla, ancak illa'den sonra direkt şeddeli bir harf geldiğinden dolayı uzatma düşer, hemen yapıştırılır. İllallahu, hatemallahu, hatemallahu değil, ince bir harftir mim. Hatemallahu, indallahi, indallahi, innallâhe, Rasulullahi. Bu derse neyi işliyorduk? Lafzatullah'taki lamın kalın okunuşu. Ne zaman? Bir önceki harfi üstün veya ötüreli geldiğinde. Evet. Rasulullahi, halkullahi, Aşkullahi. Subhanallah. Allah'a karşı olan aşkımız. Azabullahi. Semiallahu. Semiallahu. Ve son olarak ve ennallâhe. Evet, diğer örneğe bakalım. O da Allah isminden önce gelen harfin harekesi esre olur ise. Az önce üstün ve ötreye bakmıştık. Şimdi esre olur ise lafzatullah'taki lam harfi ince okunur. La değil L diye okunur. Örneğine bakalım. Lam harfi esreli gelmiş. Lillahi, lillahi diye okunmaz artık. Bismillahi, haşyetillahi, fi dinillahi, elhamdülillahi, sebilillahi, ibadillahi, hurumatillahi, min ayatillahi. Dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da uzatmaları her birinde aynı şekilde yapmak. Min ayatillahi, min ayati diye okursak Y harfini E harfinden, yani elif harfinden çok daha fazla uzatmış oluruz. Her harfin hakkını verebilmek için de hepsini eşit şekilde okumamız gerekiyor. Min ayatillahi, min emrillahi, min rizqillahi, bi iz, peltek, bi iznillahi, kulillahi ve son olarak fillahi diye lafzatullah'taki bu lamlar ince okunur. Evet, böylelikle dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah bir sonraki dersimizde, subhanallah, evet doğru gördünüz, 8. dersimizde kelime sonundaki duruşlardan bahsedeceğiz. Peki nedir bu kelime sonundaki duruşlar? Elbette ki Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz zaman o kelimelerin sonunda duruşumuzu ilgilendiren bu dersi inşallah hep birlikte işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşelim inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.